Bir.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kardeşlerim, büyüklerim, ellerinden öptüklerim. Bugün yetimhane kundakçısı P iki W ve Nigman ve Sayın Bendeniz swozy ile birlikte dinliyoruz ama yargılamıyoruz oyununun yeni bir bölümüyle karşınızdayız.
Smoothie.
Evet, ilk önce yetimhane kundakçısı dinliyoruz. Söyle bakalım yetimhane kundakçısı bize bir itirafını.
<laughs> Öncelikle Kuzey'in beş saat ya şey, yani bu oyunu oynayanın ta gelmişi geçmişi dediği oyunu em, akşamları iki buçuk saat oynuyorum.
Hangi oyun
Dinliyoruz ama yargılamıyoruz.
Evet.
Nasıl yargılamayayım ben şimdi bunu?
Evet, ilk sendeyiz. İlk sendeyiz.
Ben de miyiz?
Evet.
Hmm. Ben düşündüm de unuttum diyeceğimi. Nigan'ına geçin.
Niga ben.
Düşünmedin değil mi? Neyse, Nigman.
Düşündüm. Smoothie'ye geçelim.
Bu da top. Ee, öncelikle ben söyleyeyim. Dinliyoruz ama yargılamıyoruz. Oyunu çok güzel bir oyundur. Önce onu söyleyelim. İkinci olarak itirafımı söyleyeyim. Her gece mükemmel şeyler yapıyorum. Yeni dansla.
Hmm.
Dinliyoruz ama yargılamıyoruz. Tekrardan sendeyiz. Yetimhane kundakçısı.
Tamam. Öncelikle em, Efecan abiyle, pardon, swozy abiyle P S V S atarken yenildiğimde çok fena kasması bir bahaneydi. Ya yalandı.
Dinliyoruz ama yargılamıyoruz.
Evet,
Pay to win.
Hmm. Bazen Minecraft'ta sunucularda Emirhan'dan gizli kasılıyorum.
Dinliyoruz ama yargılamıyoruz. Dinliyoruz ama yargılamıyoruz. Çünkü ben
Kuzey bazen M C dört M C neydi? M C dört bana girelim diye Minecraft'ta bana yalvarıyor. Ben abim P C vermiyor diye dinlemiyorum. Abim gece uyuyunca giriyorum, kasılıyorum.
dinliyoruz ama yargılamıyoruz.
Bak videodan sonra seni bir yargılayacağım var ya Emirhan.
Dinliyoruz ama yargılamıyoruz.
Dinliyoruz ama yargılamıyoruz.
Evet.
Yargılıyoruz.
Şimdi sıra bende. Ee, bir tane kız arkadaşım var ama sadece biraz biliyor. Dinliyoruz ama yargılamıyoruz.
Ne? Ben biliyor muyum bunu?
Dinliyoruz ama yargılamıyoruz.
Emirhan.
Dinliyoruz ama yargılamıyoruz.
Yargılayacak mısın?
Dinliyoruz ama yargılamıyoruz. Videodan sonra lütfen.
Böyle kuralları boyayalım.
Evet. Sendeyiz tekrardan yetimhane.
Öncelikle <clears throat> normalde hiç sessizde kullanmam. Muhtemelen e, videodan sonra dayak yiyebilirim ama bilerek Kuzey'in ve bekle şşt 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 şşt.
E Berat ben, ben senin
Evet, tam da yapılan şey.
gerçekten.
Bekle kardeşim, dinliyoruz ama yargılamıyoruz.
Hayır hayır.
Kuzey'in ve Emo'nun e, aradıklarında bilerek açmıyorum.
Biliyorum. Gerçi
Dinliyoruz ama yargılamıyoruz.
Sakin ya.
Edwin.
Hmm. Bu videodan sonra çok iş
Dinliyoruz ama yargılamıyoruz.
yargılamayın, evet.
Ee, bazenleri siz aradığınızda kardeşlerim özür diliyorum. Bazen oyun oynamak sıkıcı geldiği için işim var deyip kapıyorum. Ve size geliyorum.
Biliyoruz ki zaten. Biliyoruz ki.
Evet.
Dinliyoruz ama yargılamıyoruz. Evet, ben de bir tane söyleyeyim. Ee, yetimhane kundakçısı, sen hani Fransa'ya gitmiştin ya.
Evet.
Evet, Fransa'ya gittiğinde biz abinle sizin evde P S beş oynadık.
Biliyorum ki zaten.
Tamam, devam.
NASA bildirimi gibi, yani NASA bildirimi gibi direkt iletiyor yani. Bak sen yokken bu Efecan abiyle böyle bir meş atmışız olay yapıyor öyle.
O kadar da çaktım onu.
<laughs>
Tek sıkıntı doksanıncı dakikada bana kaydı, onu geberteceğim.
Öncelikle.
Dinliyoruz ama yargılamıyoruz.
Dinliyoruz ama yargılamıyoruz. Edwin?
Hmm, ben de yok. Ben de yok.
Yetimhane.
He, ben de mi?
Evet.
Aman
Öncelikle bu size değil izleyicilere gelmekte. <laughs> Aslında bütün videolarım bir stok video.
Dinliyoruz ama yargılamıyoruz izleyiciler.
Evet. Yorumda.
Evet.
Hayır bu arada kanka stok. Çoğu stok kanka. Siz de yani tek başıma çektiğim videolar çoğunlukla stok.
Nigga man. Ne o zaman tekrardan. Ee,
O kadar video yap.
e,
Evet, evet.
İstiyorsun itirafı söylemek çok zor tabii. Hayır! Benim fantaziler büyük arkadaşlar.
Oo.
Söyleyeceğim. Ama yargılamıyoruz.
Oo.
Kundakçısı.
He?
Yetimhane kundakçısı sendeyiz.
Bunu itiraf etmem mi gerekiyor illa? Tamam.
Evet.
Evet.
Söylüyorum. Em, em, Emirhan'a o kadar ya Brookhaven çöp, Brookhaven oynayan maldır dedikten sonra akşamları bazen Brookhaven'da sev olak mı yazıyorum. Dinliyoruz ama yargılamıyoruz.
Dinliyoruz ama yargılamıyoruz. Pay to win.
He. Aklım, bak yemin ediyorum aklımdaydı, unuttum.
Nigman.
Tamam. Neydi ben?
Senin kütüphanende Feng vardı ya.
Ee,
Ben bir keresinde
dinliyoruz ama yargılamıyoruz.
Hmm.
ya şunu oyunu şu an oynamak için mi?
Ben de deme, ben de, ben de deme.
Bütün yazılana kadar gitti.
Eee Efecan abinin hala ifşası benim telefonda galeride halı bulunmakta. Peki sen sen hiç nah çektiğini gördün mü? Galerisi var bende hala.
Evet.
Bende var aslında. Hayır bende var aslında. Bende var, bende var, bende var.
Bir ben sonra sen sonra bitiyoruz.
Bir keresinde
Sıra bende, sıra bende.
vardı ya benim ha?
Hangisi? Evet.
Yani böyle savaş oyunu.
Evet.
Ne?
Evet.
Abim
Shadow Fight.
Merhaba merhaba.
Oğlum ben
Öncelikle öncelikle. <laughs> Ee, öncelikle biliyorsunuz ki Euro Truck Simulator ikide ben çok sakarım, biliyorsunuz değil mi?
Evet.